Adamın biri İbrahim bin Ethem Hazretleri ile tartışır. Bereket diye bir şey yoktur, İnanmıyorum der. İbrahim Ethem, koyunları ve köpekleri görüyor musun der. Evet der. Hangisi daha çok doğurur? Köpekler yediye kadar, koyun ise en fazla üç yüz doğurur der. Etrafına baktığında hangilerinin daha çok olduğunu görürsün. Koyunlar çoktur der. Peki sürekli kesilen ve sayısı azalan koyun değil mi? Evet der. İşte bereket budur. Niye böyle olur? Koyun neden köpeklerden daha fazla olur diye sorunca, çünkü koyunlar gecenin ilk saatlerinde yatar. Şafaktan önce kalkarlar. Böylece rahmet bereket saatini idrak eder ve üzerlerine bereket yağar. Ama köpekler gece boyunca havlarlar. Sonra şafak vakti yaklaştığında düşer yatarlar. Böylece rahmet bereket saatini idrak etmezler ve bereketleri alınır.